Merhaba, bugünkü videomuzda Illustrator'da en çok kullanılan araçları öğreneceğiz. Kontrol N kısa yolu ile yeni belge oluşturuyorum. Oluşturduğum belge A dört boyutunda. Oluştur dedikten sonra karşıma belgem geliyor. Illustrator'da araç çubukları menüsü sol tarafta yer alıyor. Eğer sizde aktif değilse pencere araç çubukları kısmından aktif edebilirsiniz. Temel ve gelişmiş olarak iki ayrı araç çubuğu özelliği var. Temel olan daha dar kapsamlı, gelişmişte ise daha fazla araç çubuğuna sahip olabiliyorsunuz. Şu üç noktadan araç çubuğunu düzenleyebilirsin de eğer eksik bir araç çubuğu varsa bunları buradan ekleyebilirsiniz. Şu an bende hepsi aktif olduğu için gerek yok eklememe. Illustrator'da en çok kullandığımız araç çubuklarının başında şu an aktif olan seçim aracı geliyor. Seçim aracı nesneleri seçmemizi sağlıyor. Mesela bir kare oluşturalım, bir tane daire oluşturalım. Şöyle seçim aracıyla basılı tutarak, sol tuşa basılı tutarak nesneleri seçebiliyoruz. Tek bir nesneyi seçebiliriz, iki nesneyi seçebiliriz. Ne kadar seçimimizin içerisinde ne kadar nesne varsa hepsini seçebiliyoruz. Tek bir nesne seçerken nesnenin içerisine tıklayarak da nesneyi seçebilirsiniz. Ancak şu anki nesnem hem kontur rengine, şurada gördüğünüz üzere, hem zemin rengi var hem kontur rengi var. Dolayısıyla bir zemine sahip olduğu için zemine tıkladığım zaman seçebiliyorum. Ancak bir zemin rengine sahip değilse şu anki gibi seçemiyorum gördüğünüz gibi. Şöyle basılı tutarak da seçemiyorum. Ancak bu nesnenin bir ortak orta noktası var. Bu orta noktayı seçtiğimiz zaman ise seçebilir. Mesela şöyle gördüğünüz gibi orta nokta burası. Seçimimize bunu dahil ettiğimiz zaman nesneyi seçiyor ama onun dışında seçim yapmaz. Şuna bir renk verelim. Seçim araçlarında bir de doğrudan seçim aracı denilen bir araç var. Doğrudan seçim aracı nesnelerin kenarlarını, noktalarını e, seçmemizi yarıyor. Mesela şunun köşesini seçebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Tek tek seçtiğimiz zaman bir karenin kenarlarını seçebiliriz. Ya da şöyle basılı tutarak dört kenarlı, dört köşeli bir karenin iki köşesini seçmiş olduk.
Ya da bunun gibi aslında şöyle ikisini grupladığımız zaman gördüğünüz gibi normal seçim aracıyla, yani V ile kullanılan seçim aracıyla içindeki nesneyi seçemiyorum. Çünkü gruplar şu an. Doğrudan seçim aracına bastığım zaman ise, kısa yolda A bu arada. Doğrudan seçim aracını kullandığım zaman ise gördüğünüz gibi nesneyi seçebiliyorum gruba ulaşmadan. E, bu grubun içerisine girmek için ise yine seçim aracımız aktifken iki kere tıklamamız yeterli. Gördüğünüz gibi grup içerisine girmiş olduk. Grup içerisine girerek yerlerini değiştirebiliriz. Üstlerinde işlem yapabiliriz. En çok kullanacağımız ikinci aracımız ise kalem aracı. Kalem aracımız P kısa yolu ile kullanabilirsiniz. Kalem aracını kullanarak serbest olarak istediğiniz şekilleri elde edebilirsiniz. Tamamen sizin kontrolünüzde. Gördüğünüz gibi hem düz çizgiler hem de kavisli çizgiler çizebilirsiniz. Mesela düz çizgilerle başlayalım. Öncelikle bir nokta belirliyorum. Sonra ikinci noktamı belirleyeceğim. Üçüncü nokta, dördüncü nokta, beş, altı. İlk başladığımız noktaya tıkladığımız zaman ise gördüğünüz gibi nesnemiz oluşmuş oldu. Şu an nokta devam ettiremiyorum. Eğer yeni bir nokta çizmeye çalışırsam yeni bir nesne oluşturuyor. Bunu silelim. Şimdi bir de kavisi öğrenelim. Yine P'ye basıyorum ve kalem aracımı aktifleştiriyorum. Kavis çizmek için de öncelikle yine bir nokta belirliyorum. Başlangıç noktası. İkinci noktamı basılı tutarak oluşturuyorum. Şu an basılı tutuyorum ve yanlara doğru çekiyorum. Gördüğünüz gibi kavisli bir şeklimiz oluşmaya başlıyor. Bıraktım. Üçüncü noktayı burada da seçerek nesneyi bitirebilirim ya da devam ettirebilirim. Devam ettirdim ve gördüğünüz gibi şimdi tekrar düzleşmeye başladı kalem. Tekrar düzleşmeye başladığı zaman mesela şurada bitireceğimiz zaman tek basarsak düz bir nokta oluşturur. Geri alalım. Ancak yine basılı tutarak çekiştirirsek yine kavisli bir şekil elde edebiliyoruz. Kavisli bir yol elde edebiliyoruz. Bunları tabii ki sonradan da düzenleyebiliyoruz. Ee, az önce öğretmiş olduğum doğrudan seçim aracına basarak bir köşe seçerek, bir nokta seçerek gördüğünüz gibi bu kavisleri düzeltebiliriz. Üstlerinde oynama yapabiliriz.
Bağlantı ekle, eklemek istediğimiz zaman mesela bir nokta eklemek istiyoruz. İstediğimiz bir şekilde elde edemedik. Yeniden çizmek yerine noktalar ekleyerek bir şeklimize düzen verebiliriz. Kalem araçlarının altında bağlantı noktası ekleme aracı var. Buna tıklayarak yol üzerinde herhangi bir noktadan yeni bağlantı noktaları ekleyebiliyoruz gördüğünüz gibi. Bu şekilde istediğimiz gibi bağlantı noktaları ekleyebiliriz. Yine aynı şekilde buradaki kalem araç çubuğunun altındaki bağlantı noktası silme aracı tıkladığımız zaman noktaları silmemize yarıyor. Ve kavis aracı. Az önce gösterdiğim yöntemin dışında yine kavisleri düzenlemek isterseniz kavis aracını kullanabilirsiniz. Noktaların üzerinden bu şekilde kavislere yön verebiliyorsunuz. Kalem araç çubuğu aslında Illustrator üzerinde en çok kullanacağınız araçlardan birisi. Sonra text yani metin ekleme aracı var. Kısa yolu T. Tek bir kere tıklayarak tek satırlık bir metin çubuğu, metin çerçevesi elde edebiliyorsunuz. Böyle yazımızı yazdık. Escape'e basarak ya da araç çubuğundan V'yi seçim aracını seçerek, V'ye basarak değil seçim aracını seçerek çerçeveden çıkabiliyoruz. En kolay yöntemi Escape'e basmak. Yazı yazarken tabii ki. Bunun kullanılmasını aslında ben pek tercih etmiyorum. Özellikle bir paragraf yazıldığı zaman yine T araç çubuğu ile basılı tutarak bir çerçeve oluşturmak bizim için daha kolay olacaktır. Gördüğünüz gibi yer tutucu bir metin ekledi. Böyle bir metin eklediğimiz zaman paragrafla ilgili düzeltmeleri de yapabiliyoruz. İki yana yasla gibi, sola iki yana yasla, sağa iki yana yasla gibi ya da ortaya bu ayarları da yapabiliriz. Paragrafla ilgili kısmı daha sonra anlatacağım sonraki derslerde. Yine en çok kullanılan araçlardan diğer ikisi daire ve dikdörtgen. Burada gördüğümüz dikdörtgen aracı M kısa yolu ile. M kısa yolunu kullanırken, dikdörtgen aracını kullanırken şu şekilde basılı tutarak istediğimiz gibi bir dikdörtgen elde edebiliriz. Kare elde etmek istiyorsak eğer Shift'e basılı tutarak bu işlemi yapmalıyız. Şu an mesela serbest çalışıyorum. Kare elde etmek istiyorsam Shift'e basmam yeterli oluyor gördüğünüz gibi. Şu an Shift'e basılı ve otomatik olarak bir kare elde edebiliyorum.
Bununla birlikte bir kısa yol daha öğreteyim. Bu şekli oluştururken herhangi bir dikdörtgen ya da kare oluştururken alt tuşuna basarsanız sizin ilk şekil oluşturmak için bastığınız noktayı referans alarak ortalı bir şekilde şeklinizi oluşturmaya yarıyor. Yani mesela şurada şurası ortalı olsun ve benim şeklim buraya referans alsın diyorsanız buraya bastıktan sonra alta basmanız gördüğünüz gibi buraya referans noktası belirlemiş oldu. Bunu yaptığınız sırada shift'e basarsanız da oraya referans alan bir kare çizmiş oluyorsunuz. Çok güzel bir kısa yol. Aynısı elips için de geçerli. L kısa yolu ile elips aracını kullanarak daireler elde edebiliriz. Şu an hem alta hem shift'e basılı tutuyorum. Tekrar yapalım. Burası referans noktası, basılı tuttum. Büyütüyorum. Gördüğünüz gibi rastgele bir elips oluşturuyor. Shift'e basarsam düzgün bir daire oluşturur. Alta basarsam ilk bastığım noktayı referans alarak bir daire oluşturur. Yine dikdörtgendeki ile aynı kısa yollar bunda da işe yarıyor. Bu oluşturduğumuz daire ve dikdörtgen şekillerini yine doğrudan araç çubuğu ile düzenleyebiliyoruz. Mesela dairenin de dört tane bağı oluyor, yani noktası oluyor. Bunları düzenleyebiliriz gördüğünüz gibi. İstediğimiz şekilleri oluşturabiliriz. Yine en çok kullanılan araçlardan biri döndürme aracı. Bunun için bir örnek çizim yapalım daha net anlaşılması için. Şöyle bir şeklimiz olsun. Buradan rengini verelim. Şimdi döndürme araç çubuğunun en önemli özelliği referans noktası belirliyor olmak. Döndürme araç aracını seçtim. Bir referans noktası belirleyeceğim. Mesela şurayı bir referans noktası belirleyelim. Mesela bir çiçek yapmak istiyoruz. Çiçeğin yapraklarını yapmak istiyoruz ve bunu kolay yöntemi için tek bir yaprağı çizdikten sonra şurayı referans noktası belirlemek. Belirledik. Şimdi yapacağım işlem bunu düzenli bir şekilde kopyalamak. Referans noktasını burası belirlediğim için bunu kopyaladığım zaman, çekerek kopyaladığım zaman eşdeğer şurayı referans alan yapraklar üretecek. Şu an burayı referans belirledim. Alta basılı tutuyorum. Alt tuşuna basılı tuttuğum zaman gördüğünüz üzere mouse'umun altında, şu anki imlecin altında bir beyaz imleç daha ortaya çıktı. Bu nesnenin kopyalanacağı anlamına geliyor. Alta basıyorum. Nesneye basıyorum mouse'umun sol tuşuyla ve Olmadı. Evet. Şimdi deneyelim. Referans nokta belirledim. Nesne seçili. Alt tuş, alt tuşuna basıyorum. Ve şu şekilde gördüğünüz gibi istediğim yere bırakabilirim şu an. Mesela şurada bırakalım. Bunu oluşturduktan sonra bütün yaprakları aynı hizada oluşturmak için kullanacağımız kısa yolu kontrol D. kontrol D'ye bastığımız zaman yine aynı referans noktası ile bize bu şekilde yapraklar oluşturmaya devam ediyor. kontrol D'ye tekrar basmaya devam edersem gördüğünüz üzere yaprak oluşturmaya sonsuz şekilde devam edecek. Logo yaparken ya da desen oluştururken, çiçek oluştururken çokça kullanılan bir araç aslında. Kullanmanızda fayda var. Yine çok işinize yarayacak bir araç öğreteceğim. Bu da şekil oluşturucu. Şekil oluşturucuyu nerede kullanıyoruz? Birden fazla nesneyi ya da şekli birleştirmek için kullanacağımız bir araç. Mesela bir kare oluşturalım. Bir tane daire oluşturalım. Bir tane dikdörtgen oluşturalım. Bunların renklerini değiştirelim ki karışmasın. Bunu da kırmızı yapalım. Şimdi bu nesneleri birleştirmek istiyorum ve bunu serbest bir şekilde yapmak istiyorum. Üç nesneyi de seçiyorum. Çünkü üçünü de birleştireceğim. Üçünün de kenarlarını kullanarak birleştirmek istiyorum. Nesneleri seçtikten sonra şekil oluşturdu, oluşturucu aracı seçiyorum. Shift M kısa yolu. Gördüğünüz üzere üçünün kesişim noktalarını bize gösteriyor üstüne geldiğim zaman. Mesela diyelim ki şu daire ile şu sarı kısmı kare ve dikdörtgenin kesişimi ile dairenin şu kesişimini birleştirmek istiyorum. Yapacağım şey çok basit. Üstüne şu şekilde basmak. Oluşturduk. Mesela şunu silmek istiyorum. Alta basıyorum. Gördüğünüz gibi simgem değişti. Artıydı, eksi oluyor. Eksi iken basıyorum, sildim. Basıyorum, sildim. Şurayı da istemiyorum. Burayı da sildim ve elde etmiş oldum böylelikle İstediğim şekli. Aynı işlemleri yine farklı bir araç ile de yapabilirsiniz. Onu da öğreteceğim. Mesela şu ikisini birleştirmek istiyoruz diyelim. Şuradaki şekil modlarından birleştiri kullanabiliriz. Ancak az önce göstermiş olduğum doğrudan e, Shift M ile oluşturduğumuz şekil oluşturucu aracı çok daha serbest bir şekilde yapmamızı sağlıyor. Tamamen kontrol bizde oluyor.
Şimdi de kafes aracını göstereceğim. Kafes aracı genellikle illüstrasyonlarda ya da bir nesneye gerçekçilik katmak istediğimizde kullandığımız araçlardan biri. Mesela bir daire oluşturalım. Ben çok kabaca anlatacağım bu arada. Nesnemizi oluşturduk. Bu da mesela gölgelendirme ve ışıklandırma yapmak istiyoruz. Kafesi seçiyorum, kafes aracını. Nereye noktaya eklemek istiyorsam oraya basıyorum. Mesela şöyle dört parçalı bir şeklimiz oldu. Şuralara eklemek istiyorum mesela. Şöyle dünya şeklinde benzeyen bir dairemiz oldu. Bunu geri alalım. Şöyle olsun. Şimdi nesnemiz bu şekilde kafesledik. Şuralara gölge vermek istiyorum. Doğrudan seçim aracını kullanacağım. A kısa yolu. İstersem şu orta noktasını seçerek yakınlaşalım biraz. Sadece şu kısma renk verebilirim. Mesela şurayı seçtim. Burayı rengini şu şekilde ayarlıyorum. Ya da tek bir noktayı seçerek de renklendirme yapabilirim. Geri alalım bu işlemleri kontrol Z ile. Şimdi şu, şu şekilde basılı tutarak birden fazla noktayı seçmemiz mümkün. Ben şurayı seçiyorum. Ve buraya biraz siyahlık katacağım ki gölge olsun. Şimdi aydınlık vermek için burayı seçiyorum. Buraya da biraz rengini açarak ışıklandırmış olduk. Doğrudan beyaz da verebilirsiniz. Size kalmış. Bu şekilde. İstediğiniz her noktaya renk verebilirsiniz. Çok basit bir yöntemle anlatmış oldum bunu da. Genellikle meyve sebze gibi nesnelere ışıklandırma yaparken, parlaklık verirken kullanılan bir yöntem. Yani ışığın vurduğu noktayı beyaz yaparak oraya ışığın vurduğunu anlatmaya çalıştığınız zaman kullanabilirsiniz. Degrade aracımız var. Kısa yolu G, gradient de denilen. Bu da renk geçişi sağlıyor aslında bize. Şöyle bir renk verdiğimizi düşünelim. Bir şeklimiz var. Ve buna bir renk geçişi vermek istiyoruz. Yani diyoruz ki bu mesela magenta renginde. Şu an magentadan siyana doğru gitsin mesela. Buradaki gradient araç çubuğunu kullanarak bir kere üstüne tıklamamız yeterli. Bize şu noktaları veriyor. İki tane referans noktası veriyor. Mesela siyahı değiştirelim.
Diyelim ki bu magenta olsun. Şuradaki beyaz olarak verilen rengi de siyah yapalım. Gördüğünüz gibi bir renk geçişi elde etmiş olduk. Daha detaylı bir çalışma yapmak istiyorsanız gradient panelini açmanız gerekiyor. Pencere, buradan degrade. İngilizce'de gradient olarak geçiyor. Degrade araç çubuğunu açıyoruz. Burada daha detaylı bir çalışma yapmak mümkün. Önce nesnemizi seçiyoruz. Mesela burada açıyı değiştirebiliriz. Daha çapraz bir açı verebiliriz. Konumla ilgili değişiklik yapmanız mümkün. Yine konumu buradan da renkleri bu şekilde taşıyarak da değiştirebilirsiniz. Verdiğiniz gradyanın opaklığını, yani saydamlığını değiştirebilirsiniz. Şu an pembe, yani e, magenta seçili olduğu için onun rengini düşürmüş olduk. Siyan şu an yüzde yüz. Onu da şu şekilde düşürebiliyoruz. yüzde yüze geri çevirelim. Buradan e, şu an lineer, yani aslında düz, doğrusal bir degrade elde etmiş olduk. Radyal bir degrade de elde edebiliriz. Ona bastığımız zaman da merkezini, yani dairenin merkezini, orta noktasını referans alan bir degrade oluşturuyor. Mantık aynı. Sadece şekli değişmiş oldu. Burada da biraz daha serbest biçim degrade denilen biraz daha karışık bir degrade oluşturuluyor. Bunu çok kullanacağını sanmıyorum açıkçası. <laughs> Evet, basitçe bu araçları tanımış olduk. Yine kullanabileceğiniz bir araç çubuğunu daha göstereyim ve bu videoyu sonlandıralım. Şurada gördüğünüz çalışma yüzeyi aracı Shift O kısa yolu ile serbest çalışma yüzeyleri oluşturmanızı sağlar. Mesela bunu seçtiğimiz zaman şu şekilde rastgele çalışma yüzeyleri oluşturabilirsiniz. Bu oluşturmuş olduğunuz çalışma yüzeylerinde seçtikten sonra yukarıdaki bölümden düzenleyebilirsiniz. Mesela bunun on santime on santim olmasını istiyorsam yüz milim girmem gerekiyor. yüz milim genişlik ve yüz milim yükseklik girdiğim zaman gördüğünüz gibi istediğimiz çalışma yüzeyini elde etmiş olduk. İstediğimiz gibi taşıyabiliyoruz da. Bir sonraki e, aracımız da aslında taşıma e, el aracı. Bu da arayüz üzerinde istediğiniz gibi hareket etmenizi sağlayan, hiçbir şeye dokunmadan, hiçbir şeyi bozmadan sadece gezinti yapmanızı sağlayan bir araç. Kısa yolu H, kullanışlı bir araçtır. Şimdilik bu kadar. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.